Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Megane 3 aracımın 3. LED fren lambasının conta yenileme işlemini gerçekleştireceğim. Sağanak yağmurlarla beraber bagajımın su aldığını fark ettim. Buradaki su almadan kasıt öyle şarıl şarıl sular akmıyor. Bagaj kapağını kaldırırken plastik aksamın arasından bagaja doğru sular damladığını gördüm. Bunun yanında bagajın içerisini de kontrol ettiğimde bagajın sol tarafında zeminde avuç içi kadar bir bölgede nemlenme olduğunu gördüm. Suyun izini de takip ettiğimde C sütunu üzerinde bulunan pandizotun destek parçasının üzerinde su damlalarının biriktiğini görüp sorunun bagaj kapağından kaynaklandığını tespit ettim. Daha sonra yaptığım araştırmalarda pek çok Megane 3 kullanıcısının benzer sorunlar yaşadığını ve sorunun 3. fren lambasından kaynaklandığını belirttiklerini gördüm. Ben de bundan dolayı incelemek üzere fren lambasını söktüm. Bu arada 3. fren lambasının sökümünü merak eden arkadaşlar yukarıda açılan karttaki videoyu izleyerek öğrenebilirler. Normalde parçanın çerçevesinde şu şekilde görmüş olduğunuz conta bulunmakta. Fakat sökerken contanın büyük bir kısmının gövdeden ayrıldığını fark ettim. Üzerindeki yapışkan özelliğini kaybetmiş ve kendisini salmış. Sadece alt tarafta bulunan şu kısım sabit bir şekilde durmakta. Bundan dolayı da şiddetli yağmurlarda içerisine su almaya başlamış. Lambayı şöyle tuttuğumuzda araç üzerinde bu şekilde duruyor. Üst kısmın olduğu yerden içeriye su girmeye başlamış. Sorunu çözmek için çerçeve üzerindeki conta yuvasının içerisine sıvı conta uygulaması yapacağım. Bunun için de Würth'ün siyah sıvı contasını temin ettim. Çerçevenin üzerinde kalan eski conta parçasını da temizleyip videomuza devam edelim. Eski contanın kalıntılarını temizledim. Rahat çalışmak için parçayı gövdeye sabitleyen metal klipsleri yerinden çıkartmak istiyorum. Onun için de PCB'yi ve reflektörü yerinden çıkartmam gerekiyor. Öncelikle soketin altındaki tırnağı kurtarıyoruz. Şuradaki plastiği birazcık bu tarafa esnetip çektiğinizde kendisini bırakıyor zaten. Daha sonra yine plastik bir parçayla reflektörü aşağıdan yukarıya doğru kaldırıyorum. Ve yerinden çıkartmış olduk. Çıkartmışken reflektörü de temizleyeceğim. İç tarafa baktığımızda metal klipsleri tutan tırnaklar görüyoruz. Bir tornavida yardımıyla tırnağı içeriye doğru ittirip klipsi yerinden çıkartacağım. Bu şekilde klipsi yerinden çıkartmış olduk. Aynı şekilde bütün klipsleri yerinden çıkartıp ondan sonra videoya devam edelim. Sıvı conta uygulamasına geçmeden önce contanın yatağını izopropil alkol ile temizliyorum.
İster istemez bu bölgede yağ kalıntıları mevcuttur. Süreceğim contanın kısa sürede kendisini bırakmasını istemiyorum. Temizlik işleminden sonra iç tarafta kalan kırmızı pleksinin üzerine bantla maskeleme işlemi gerçekleştireceğim. Sıvı contanın kırmızı bölüme kaymasını istemiyorum. Maskeleme işlemini de tamamladım. Kırmızı pleksinin üzerini maskeleme bandıyla kapattım. Artık sadece gri parça var. Üzerine rahatlıkla sıvı conta uygulaması yapabiliriz. Contayı hazırlayalım. Şöyle yeteri kadar beslemeyi sağlayacak şekilde huniyi kesiyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Kapağın arkası ile şişeyi delip huniyi taktım. Arkasına şöyle bir parça yapmışlar. Şimdilik buna gerek duymuyorum. Bizim için kritik öneme sahip bölüm üst kısım. Yani aracın tavanına bakan kısım. Su giren bölge yukarısı. Öncelikle orayı yapacağım. Denemek için de kenardan başlayacağım. Planladığım şekilde contanın üzerinden PVC malzeme yardımı ile geçip düzleştirmesini sağladım. Bu şekilde her bölgesi eşit yükseklikte olacak. Aynı şekilde contayı bütün bölgelere sürüp videoya devam edeceğim. Mümkün olduğunca tüm yüzeyler eşit yükseklikte olacak şekilde contayı çektim. Şimdi kurumaya bırakacağım. Yaklaşık bir gün contanın kurumasını bekledikten sonra lambayı toparlayıp araca montajını gerçekleştiriyorum. Fıskiye ve güç kablosunu taktıktan sonra lambayı yerine oturtuyorum.
Videoda ne kadar belli olur bilemiyorum fakat contanın karosere tamamen yapıştığını görüyorum. Yeni contanın hacmi eskisine nazaran biraz daha fazla olduğu için sıkışma esnasında yeni contanın yüzeyindeki bozuklukların, dalgalanmaların tolere edildiğini görüyorum. Aralardan sızıntı olabilir diye endişelenmiştim açıkçası. Önümüzdeki günlerde hava durumu yağışlı görünüyor. İşlemin sonucunu test etmek açısından yağmuru bekliyor olacağım. Muhtemelen bu videoyu Ramazan içerisinde yayınlamış olurum. Videonun altına da sıvı contanın işe yarayıp yaramadığını belirtirim. Sıvı contanın hacmine nazaran lamba karoserden çok da ayrılmadı. Orijinalindeki seviye neyse şu anda aynı diyebilirim. Her ne kadar conta yüzeyi çok istediğim gibi olmasa da kullanım esnasında bir sorun yaşamayacağımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.